15 Temmuz hain darbe girişimi gecesi Malatya'da bulunan 7. Ana Jet Üssü'nde görev yapan ve 4 ayrı savaş uçağını kaldırmakla suçlanan 6 eski pilot üsteğmen hakkında yargılama Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi 3. Ceza Dairesi'nde devam etti. Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi 3. Ceza Dairesi'nde görülen davanın 7. duruşmasında dava dosyasına giren ardışık arama raporunda tutuksuz yargılanan 6 eski pilotun da FETÖ'nün gizli haberleşme yöntemi olarak kullandığı ankesörlü telefonla ardışık arandıkları kaydedildi. Mahkeme heyeti pilotlarla birlikte ardışık araması görünen diğer şüpheliler hakkındaki yargılama dosyalarını talep ederken duruşma ileri bir tarihe ertelendi. Öte yandan sanık pilotlardan MYT ve HK'nin mahkemeye ifade için çıkartılan tüm çağrılara cevap vermedikleri ve yurt dışına kaçmış olabilecekleri ihtimali üzerinde duruluyor. Her iki pilot hakkında yakalama kararı bulunuyor.